Aa bak bosslar gene geldi.
Hmm. İki el oynuyorsun, üçüncü elleri geliyor herhalde.
Aynen.
Ha, oraya bir gitsene ya. Merak ettim. Ne var orada? Kamp ateşi var orada.
Şeyler çıkıyor.
Ben oraya kamp alanı diyorum.
Zombiler çıkıyor. Zombileri öldürüyorsun. Ondan sonra ne veriyor? Sandık çıkıyor. 3 set falan veriyor.
Sandık. He.
Oraya adam gelirse ne olacak?
Yapacak bir şey yok.
Neyle öldüreceksin zombileri?
Çatır.
Adam gelirse
Loot yapmadan zombi mi öldüreceksin?
Oradaki evlere geçeriz. Yani mantığı oradaki.
bosslar ölmüyormuş. Doğru mu?
Ölüyor ölüyor.
Hadi gidelim bakalım. El el hücum.
Arkamızda 4, 3, 2 geri gitti.
Onlar aşağıdaki kamp alanına gittiler. Aşağıda kamp alanı var.
Hmm.
Boss var.
Bizden tarafa gelen yok.
Ben kamp alanı diyorum oraya. Evet yok.
He,
Tepemizde yok.
Boss olanlarda büyük bosslar var.
piknik yapıyor. Piknik yapmaya gidiyoruz değil mi? Piknik yapmaya.
Piknik.
Bak, altta buggy var.
Watch out!
He.
Hı, açıldı.
Buggy al. Hiç ayrıl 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 ayrıl. Buggy al. Bak araba al gel.
Ha, buggy var önünüzde sağda. Ha burada da var buggy.
Watch out!
Orada da buggy var.
Burada da var buggy.
Al gel. <clears throat> Tam bir diğer abi al gel. Celal abi al gel.
Ben alıp geliyorum. Alıp geliyorum. Sen git. Oraya gidiyorum.
Nereye lan? Sen arabaya al gel lan, ne yapayım?
Belki bu su tabancası bulurum belki ya.
Rus tabancası mı?
Su tabancası. Bir şey bulamadım. Geliyor.
Gel gel gel. Gel.
Ne oldu lan?
Gel gidelim gel gidelim bak. Hemen bir yana bak gel.
Geliyorum geliyorum öyle.
Gidin gidin. Ben işarete gidiyorum.
Alan dışı ha.
Olsun, sıkıntı yok.
Alan sınırı zaten bir şey olmaz.
Ne oluyor lan?
Anne silah bir şey yok mu?
Köpekleri öldürün, köpekleri öldürün, köpekleri öldürün.
Aa taslandı.
Çok güzel, çok güzel. Sandık açıldı.
Ne çıktı içinden, tabanca var mı? Aa Kar 98 vereyim mi?
M20. M24 çıktı.
Bir daha açılacak mı sandık? Yok.
M24.
Yok yok, bitti bitti.
Vereyim mi M24?
Bu kadar mı?
Bitti, bin arabaya devam.
Ben de kendi arabama bineyim bari.
Celal takip et. Araba bul, araba. Şuradan araba bul. Adam var, adam var, adam var. Önümüze geldi adam var. Önümüze geldi adam var, adam var. Adam var orada.
Nerede adam bu?
Üstte adam var, üstte üstte. Bekle. Bekle, tek kişi. Ya tek kişi adam, tek.
Adam mı?
Adam evde tek kişi.
Gördüm evin içinde. Çok güzel.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Arabaya gel. Arabaya gel.
Ananın
Arkamızda adam geliyor.
ay ağzını kırayım senin ya.
Adam gidiyor, araba gidiyor, araba gidiyor. Soldan araba gidiyor, soldan. Bekle, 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 gösterme. Araba gidiyor, iki tane araba gidiyor. Gitme, gitme, iki tane araba.
Gördüm, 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 gördüm.
Bak gittiler.
Gördüm.
Tepede kaldı araba.
Onlar da bizi görmüştür belki.
Adam burayı almıştır, almıştır adamlar burayı. Bak çatışma olmuş burada. Almışlar burayı. Ya bak almışlar diyorum, adam inanmıyor işte. Ya arkadaş. Devam et.
Orada oturak var.
Bak. Bende kask yok hala ha.
Solda. Solda kaldı. Ha burası. Öldü mü hepsi?
Arabaya niye ateş ediyorum?
Ha kar 98 var.
Kar 98 var da dürbün yok. Zaten.
Bende de var kar 98 şey. Neydi onlar?
Arabayı patlatın ha. Araba bir mermide patlar yani. Bizim işimiz bitti.
Aşağıda boss'u dövüyorlar. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel.
Ne?
Aşağıda boss'u dövüyor adam biri gel.
Nerede?
Aşağıda.
Aa bagisi var.
Kim vurdu karla?
Ben ateş ettim. Araba geldi.
Araba mı geldi? Aa.
Celal sen mi geldin lan? Kim o ateş eden?
Nerede? Geliyor. Bu nereye gidiyor lan? Oo öldü mü lan?
Oo, AVM çıktı. Kim aldı lan AVM'yi? M24'ü ne yaptın lan?
Aa.
Bin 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 bin. Bin aşağı in hemen. Orada şey.
M24'ü ne yaptın?
M24 yok bende. Gel.
Sende var diyor M24.
Ben yok yok.
Aa M24 dedin ya lan manyak.
AVM vardı. M24 değil.
Aa dur dur dur.
Sudan geçer mi araba? Ne oldu?
Şurada bir tane şey var.
Ne hola var ne bir şey var ya.
M24.
Az dur bir dakika.
Aha. Dürbün neyim çıktı?
Al. 4x at.
Dur. 4x'i atıyorum, ben de atıyorum.
Ver ben alayım. Ben takarım.
Ama bana 556 lazım ha.
Karşıya geçelim.
Bana biraz 556 verecek var mı?
Gel gel gel.
Bende hiç yok.
Peşimden gel.
Biliyorum.
Reşat senin içecek mi içecek bir şey yok mu? Buz falan.
556 nerede lan?
Gel. O yanım bacaklarım ağrıdı.
Hiç bus mus hiçbir şey kalmamış lan bende. Ne sargı var ne bir şey var bende lan. Hiçbir şey yok.
Al.
Dur bakayım.
Ne sargı ne kit.
Al ben de bir tane buz var vallahi. Bir tane de ilk yardım kiti var.
Tamam kalsın sen.
Bıraktım.
Tamam geliyorum.
Ben mi aldım lan? Dur. Bıraktım.
Tamam.
Ne
Ne oldu lan?
oluyor lan?
Ramazan ateş etti. Var mı la bir şey?
Adamın 3 seviye kaskı varmış lan. Tüh.
Ay senin üst seviye kaskına başlayacağım.
Evlerde var mıdır birileri?
Acele etmemiz lazım. Son 30 saniye.
Alana mı?
Oo.
Onu 1300 metre.
Alan da uzakta bayağı.
Aha alan vuruyor ba. Araba var önünüzde. Önünüzden araba geçti.
Aa, o araba gitti. Geçti evet.
Geçmedi. Tepede durdu araba. Tepede durdu adamlar. Size ateş ediyorlar.
Aynen.
Ya ben size diyorum ki gitmeyin arkadaş. Siz.